Kocaeli'den herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde yüz altmış metrekare net kullanım alanlı dört artı bir denize yürüme mesafesinde triplex bir villayı tanıtmaya çalışacağız. Dilerseniz içeri girebiliriz.
Bahçe kullanım alanı, pergolesi takılmış. Havuz arka tarafa konumlandırılmış. Hemen havuz başından mutfağa girişi mevcut. Alt katta salon, mutfak ve lavabo var. Salonu yaklaşık otuz metrekare kadar. Yerler parlak granit malzeme yapılmış. Tavanlarda spot aydınlatma var. Hemen karşımızda televizyon ünitesi ahşap olarak dizayn edilmiş. Şu an tanıtıyor olduğumuz ev tüm katlarda yerden ısıtmalı. Yaz kış oturumu uygun ve denize yürüme mesafesinde. Bu evde diğer evlerden farklı olarak mutfak ayrı yapılmış. Ne oldukça kullanışlı mutfak dolapları var. Hemen buradan havuza çıkışı mevcut. İkinci katta iki oda ve bir ortak kullanımlı lavabo var. Birinci odamız yaklaşık yirmi beş metrekare kadar, balkonlu, oldukça geniş bir oda. Tavanlara spot aydınlatma yapılmış. İkinci odamız yine balkonlu bir oda, yaklaşık on metrekare kadar. Tavanlar yine spot aydınlatma. Bu gördüğümüz alan gömme dolap olarak kullanılabilir. Oldukça müsait. Burada ikinci kat duş ve lavabomuz var. Üçüncü katta iki oda ve bir ortak kullanımlı lavabo var. Merdiven boşluklarına bu şekilde ahşap dekor yapılmış. Üçüncü odamız yaklaşık yirmi beş metrekare kadar teraslı ve jacuzzi'li bir oda. Tavanlara spot aydınlatma yapılmış. Yerler parlak granit materyal. Burada üçüncü kat duş ve lavabomuz. Dördüncü odamız yine teraslı, yaklaşık on iki metrekare kadar bir oda.
Bugün sizlere yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde dört artı bir denize yürüme mesafesinde müstakil parsel, havuzlu triplex bir villayı tanıtmaya çalıştık. İyi günler dileriz.